Gideceğim. Yan tarafa.
Esra Erol'a gidip evleneceksiniz, öyle mi?
Tabii. E tabii yapalım.
Şaka mı yapıyorsunuz?
Yok vallahi ciddiyim. Çünkü para olursa elektrik de alıyorlar ya.
Anladım. Yani böyle bir aşk evliliği olmayacak herhalde.
Yok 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 yok.
Yani paranız paranız için evlenecek, sizinle o evlenecek olan.
E tabii. Yani para olmazsa elektrik al alamıyorlar ya Kenan Bey.
Peki o evlilikten hayır gelir mi acaba?
E şimdiye kadar hiçbirinde hayır gelmedi ki.
E belki burada sizi beğenen çıkar.
Çıkacak işte. Parayı alırsan.
Hayır hayır, şimdi programı seyrederken Esra Erol'a belki katılma ihtiyacını hissetmezsiniz.
Ha. Peki önce bir parayı görelim. Yani
Bu ne kadar para?
vallahi ben yüz yirmi beş diyorum ama Mehter Marşı'yla gelip
Bayağı büyük bir düğün yapmaya niyetlisiniz herhalde.
bayağı yapacağım.
Efendim?
<laughs> Kısmet yani. Eğlenmeye geldik Kenan Bey. İşin latifesi, şakası.
Ki ben de ciddiye aldım nedense.
Yok yok.
Efendim ne iş yapıyorsunuz?
Ben müzisyenim, davulcuyum.
Nerede çalışıyorsunuz?
Vallahi e, her yerde çalıyoruz. Parayı veren